Herkese merhaba. Bugün sizlerle arkadaşlar şey yapıyoruz. Bugün burada çukur. Ama olsun. Bas gördüğünüz gibi. Hani görüyorsun.
Evet.
Kolalar.
Evet.
Başlayalım mı?
Ne yapacağız?
Kola deneyi.
Ne yapacağız? Önce değil mi kolaları şu çukura yerleştirelim.
Hangi olsun kardeş? Küçük mü? Ben de bunu
Hayır hayır, önce büyükleri yapacağız. Önce büyükleri yapacağız.
fazla şeker yok.
Ha?
Fazla şekerimiz yok ama
Olsun, bir tane deneyelim. Şeker kalırsa o şeyi dökeriz. Küçüklerine dökeriz. Önce o kolaları, o şekerleri elinizde bırakın. Şekerleri elinizde bırakın.
bıraktım.
O toprağı kolaların etrafına iyicene sıkıştırın. Herkes kendini yapsın. Erdem öbür tarafa geç, seni göreyim annem. Karşıma geç. Erdoş. O tarafa geç, seni göreyim bebeğim. İyicene, düzgüncene. Kola dümdüz duracak Yusuf. Kola dümdüz duracak annem.
Tamam anne. Kaldı.
İyicene bastırın, iyicene bastırın kolanızı. Bastırın, o kola yerinden çıkmayacak.
Onlar ne oldu? Baksana. Tam gömülü.
Emin misiniz?
Minis. Baksana düşmüyor.
Şimdi şekerlerimizi açalım.
Nasıl açılıyorsa.
Ben çok heyecanlıyım, siz?
Ben de çok heyecanlıyım. O kadar heyecanlıyım. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Biz tekrar söylüyorum. Başlayalım mı?
Başlayalım. Şimdi açın bakayım. Erdoş karşıma geç annem, karşıma.
Açayım kolaları. Birisi
Erdoş senin kuzular geldi.
tutabilir mi birisi?
Hayır, açın bakayım. Durun bakayım, açtınız mı az? Hayır hayır, sen şekerini açtın mı annem?
Evet ben.
Durun ben size onları iyicene açayım. Bekleyin.
Hazırız arkadaşlar. Gelin bakın avucumuza kadar. İki tane kalacak tabii. Başlayalım mı?
Bakayım Erdem seninkine. Durun, ben başlayın atın dediğim zaman atın. Hazır mısınız?
Hazırız.
1, 2, 3.
2. Atamıyorum.
At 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 Erdem, at Erdem, at Erdem. Sen de hadi Yusuf. Çok at için Erdem. Yusuf çok.
Ay!
Sen de hadi Yusuf. Çok at için Erdem.
Yok kaynamaz. Bitti. Bitti çocuklar, atmayın.
Şimdi küçüklerde.
Evet atmayın. Atmayın, bitti. Nasıl oldu sizce?
Çok güzel.
Erdoş yapma. Erdoş bir dakika dur bebeğim, bir dakika dur.
Açamadık. Açamadık.
Ama iyi oldu. Aslında siz hepsini atamadınız. Atsaydınız daha çok şey olurdu.
Ama ne yap? Adam atamadım. Küçük ya ya delik.
Evet sizin eliniz küçük.
Atamadım. Ama
Hadi şimdi küçüklerini deneyelim.
Allah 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 Allah. Evet arkadaşlar şimdi. Allah Allah.
Aa Erdem sen koydun mu annem?
Ne çabuk.
Ne çabuk oğlum, bekleseydin. Tamam Yusuf Kerem sakince. <laughs> Yapacak bir şey yok annem. Tamam yine alırız. Yine alırız, hiçbir şey olmaz annem. Annem bir şey olmaz. Hayır, dur abi izleyelim. Dur abi izleyelim. Abi izleyelim. Koy bakayım. Kaldır elini. <laughs> Nasıl oldu? Nasıl oldu? Ağlama bebeğim, ağlama, yine yaparız. Niye sen de yaptın? Seninki de köpürdü. Seninki de köpürdü annem. Aşkım seninki de köpürdü. Bir şey olmaz ki. Ağlama ağlama bebişim, ağlama. Niye ağlıyorsun söyle. Erdoğan sen zannettin ben kamerayı açar açmaz dökeceksin.
Gel gel koy. Gel koy.
Dök.
Ha bak.
Bitti. Eğlendiniz mi? Ama Erdem bak sen büyüğünü yaptın. Annem ağlamaya gerek yok ki. Ağlamaya gerek yok. Annem ağlamaya gerek yok. Yusuf çok eğlenceli oldu değil mi? Bunu da denedik. Senin. Al o da senin. Tam yıkayacağım. Hadi gelin.
Ben yıkayacağım.
Hadi gelin.
Görüşürüz. Kanalıma like butonuna basın. Bye bye.
Güzel oldu değil mi Yusuf?
Nasıl kömürde kaçtık.
Eğlendiniz değil mi?
Ama arkadaşlar ellerimizi pislenlerimizi yıkayacağız. Bunu da yıkayacağız. Sonra bir
Ha?
Nereye geliyor?
Bir şey olmaz annem.
Ay topu yiyecek.
Yok bir şey olmaz. <laughs> Hadi arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Bye.